Girdim artık. Geldim yani.
Gelin. Buyurun.
Geliyorum. Ya kusura bakmayın, böyle vizeden üst üste ret yiyince ben böyle herhangi bir yere girerken de soruyorum. Hani ret yemeyeyim diye. Travma oldu, ne yapayım?
Sizi çok iyi anlıyorum ama burada rahat olabilirsiniz. Biz vize başvurularında aracı kurum olarak sizlere yardımcı olmak için buradayız. Ben TC'nizi alayım.
Şöyle, ay çok merak ediyorum vizem onaylandı mı falan.
Evet.
Hadi bakalım.
Hemen bakıyorum. Reddedilmişsiniz.
Al! Buraya kadar sordum. Geleyim mi dedim. Gel dedin. Ben dedim ki bu bana verecek herhalde vizesini dedim. Herhalde verecek dedim. Niye bana umut verdin?
Hanımefendiciğim, bu kararı biz vermiyoruz ki. Biz sadece sizin başvurularınızı alıp konsolosluklara iletiyoruz. Görevimiz bu. Yani bizi de yanlış anlamayın.
Ya hanımefendi bakın. Bana bakın. 15 yıl boyunca aynı iş yerinde çalıştım. O sırada başvurdum. Dediler ki bu bir yere yapıştı mı gitmiyor. Bizim ülkeye de yapışır gitmez dediler, vermediler.
İş değiştirip başvursaydınız.
Yaptım.
Aa.
İş değiştirirken de başvurdum. İşini bu kadar kolay değiştiren ülkesini de hemen değiştirir dediler. O zaman da vermediler.